Arkadaşlar merhaba. Analog elektronik bir derslerimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Hatırlayacak olursanız önceki dersimizde madde, iletken madde, yalıtkan madde ve yarı iletken maddeleri anlatmıştım. Enerji seviyelerini anlatmıştım. Şimdi ise yarı iletken elektronik devre elemanlarının yapımında en çok kullanılan e, germanyum ve silisyum kristallerinin yapısını, kovalent bağı nedir, P ve N tipi madde nedir, onları anlatacağım size. Şekilde gördüğünüz gibi germanyum atomunun yapısı görülmektedir. E, germanyum atomunun çekirdeğinde otuz iki proton, kırk bir nötron bulunmaktadır. E, germanyum atomunun son yörüngesinde ise, yani valans yörüngede ise gördüğünüz gibi kırmızı çizgi üzerinde dört tane valans elektronu bulunmaktadır. Valans yörüngesinde dört elektron bulunması bize bu atomun yarı iletken olduğunu belirtmekteydi. Daha önceki dersten hatırladığınız üzere. Ee, kovalent bağ nedir? Onu anlatayım. Gördüğünüz gibi germanyum atomlarından oluşan bir kristal yapı var. Burada bir germanyum atomu var. Bunun en dışındaki, yani valans yörüngesindeki elektronu bunlar. Gördüğünüz gibi dört tane. Buradaki germanyum atomunun da son yörüngesinde dört tane var. Ee, bu atomun en dış yörüngesindeki valans elektron bu olmasına rağmen komşu atomun son yörüngesindeki, yani valans yörüngesindeki elektron da bu atomun etrafında dönmektedir. Aynı şekilde bunun etrafında da bu elektron dönmektedir. Bunlar beraber hareket ettikleri için, yani komşu komşu atomların etrafında da döndükleri için e, bunlar beraber hareket ederler ve buna elektron çifti veya kovalent bağ denilmektedir. N tipi madde nedir? Bundan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi germanyum ve silisyum maddeler dört valans elektrondan oluşmaktaydı. Dışarıdan, yani beş valans elektronlu yabancı bir atom katkılandığı zaman germanyuma veya silisyuma, ikisi için de aynı. Bu e, yabancı atom nedir? Azot olabilir, fosfor, arsenik, antimuan gibi e, maddeler olabilir. Yabancı atomun dört valans elektronu ile germanyum atomunun veya silisyum atomunun dört valans elektronu bir kovalent bağ oluşturur. Ancak yabancı atomumuz beş valans elektronlu olduğu için bir tane valans elektronu boşta kalır. Ee, boşta kalan elektron ise burada akım taşıma işlemi yaptığı için e, biz bu maddeye elektronlar eksi yüklü olduğu için N tipi, yani negatif e, lik katacağı için N tipi yarı iletken demekteyiz.
Devam edelim. Gördüğünüz gibi germanyum atomuna beş valans elektronlu antimon maddesi katkılandığı zaman burada antimon e, vala, e, valans elektronu, yani beşinci ve boşta kalan elektronu bu şekilde serbest elektron adını almakta. Gördüğünüz gibi katkı, katkı maddesi yapılan atom ise budur. P tipi yarı iletkende ise durum farklı. Bunda nasıl? dört valans elektronlu germanyum veya silisyum kristaline bu sefer üç valans elektronlu yabancı bir atom katkılanmakta. Bor, alüminyum gibi. Bu sefer yabancı atomun üç valans elektronuyla germanyum atomunun üç valans elektronu bir kovalent bağ oluşturacak. Bu sefer germanyum atomunun bir valans elektronu boşta kalacağı için biz buna da oyuk ismini veriyoruz. P tipi maddede ise oyuklar pozitif olduğu için, yani elektrik akımını taşıma işlemi yaptığı için e, P tipi yarı iletken madde denilmektedir. Gördüğünüz gibi burada germanyum atomuna üç valans elektronlu indiyum maddesi katkılanmış. Burada bir tane oyuk meydana gelmiş. Gördüğünüz gibi. Çünkü indiyum atomunun valans yörüngesinde üç tane elektron bulunmaktadır. Devam edelim. Ee, burada ise bu videonun bir özeti gibi bir e, açıklama var. Silisyum ve germanyum kristalleri yeterli oranda katkılanarak P ve T, e, N tipi maddeler elde edilir. Bu maddeler yalın halde e, e, elektriksel işlevleri yerine getiremezler. Yani iletkenlikleri istediğimiz seviyede olamazlar. P ve N tipi maddeler bir arada kullanılırsa P N birleşimi junction veya P N eklemi elde edilir. P N birleşimi ise elektronik devre elemanlarının yapımında e, bir temel teşkil eder. Diyot, transistör ve benzeri elemanların yapımında temel teşkil eder. E, bir sonraki videomuzda ise P N junction, yani P N eklemi nedir? E, gerilim uygulandığı zaman nasıl davranışlar sergiler, onları inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.